Herkese yeni bir haftadan merhaba diyorum. Güzel bir hafta geçmesini diliyorum. İnsan her zaman aynı performansta kalmıyor arkadaşlar. O yüzden de biraz geç olabilir bu video. dokuz Kasım'da çok güzel bir gösterimiz vardı. B K M Komedi Festivali'nde. O kadar keyifliydi ki ona çok zaman ayırdım. Çalıştım, üzerinde durdum. Benim için mental anlamda da yorucu oldu. Neden? Çünkü iyi bir şey sunmak istiyordum. Hayatımda ilk kez bir komedi e, festivalinde iki saate yakın e, astrolojiyle alakalı hem de hayatın içerisinde yaşadığımız olaylara böyle mizah yükleyerek bir şeyler yapmaya çalıştım. Çok eğlendik, çok keyifliydi. Son bir tanesi de yirmi üç Kasım'da gerçekleşecek. Eğer istiyorsanız, ama çok az yer kalmış. Yani en fazla dört ya da beş kişilik yer kaldığını söylediler. Çok emin değilim. Yine de kontrol edebilirsiniz istiyorsanız. Biletix'ten bakabilirsiniz. Komedi Festivali'ne özel böyle bir organizasyon, böyle bir çalışma yaptık. Çok keyif aldık. Geç saatlere kadar bitmesine rağmen hep birlikte çok eğlendik aslında. Katılan ve beni yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Önemli bir haftaya giriyoruz tabii ki. Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep demek biliyorsunuz, yani şu an haritada önümde Mars Akrep'te, Ay Akrep'te, Güneş tabii ki Akrep'te. Güneş ve Ay kavuştuğu için bu bir yeni ay olacak. E, Ceres e, Akrep'te, Merkür dört derece yayda, tabii Uranüs de Boğa burcunda, Mars Uranüs karşıtlığı tetiklenecek ve aynı zamanda Güneş Uranüs tabii ki Ay Uranüs, yani bunlara tamamen Uranüs karşıtlık yapacağı için de gerçekten çok başka bir süreç ve dönemi anlatıyor olacak bizlere. E, akrebi bilirsiniz, kaos demektir, yani kriz demektir aslında, bir, e, bir çeşit krizleri önümüze getirecek ama hayatımız zaten şu an krizli yeteri kadar biliyorum. E, şu an çok önemli bir savaşla mücadele ediyor dünya. Hakikaten büyük bir kriz aslında, büyük bir kaos var o tarafta. Dünyanın sessiz kaldığı, liderlerin yeri geldiği sessiz kaldığı da bir zaman içerisindeyiz. Aynı zamanda Satürn sıfır derece Balık burcunda ileri hareketine başladı. sıfır derece dünya derecesi deriz. Dünyanın değiştiği zamanlara işaret eder. Şimdi burada da balık e, önemli bir şekilde enerji geçişini de değiştiriyor. İlahi adalet sürecini de çok hızlı bir şekilde başlatıyor. Hem enerji krizi hem e, gıda ile ilgili konular, bir çeşit krizlerin ön planda olduğu bir zamanı anlatıyor. Bakalım bizim hayatımızda hangi krizleri çözeceğiz? Neler söz konusu olacak? Hadi izleyelim. Tabii sürekli krizlerden, kaoslardan bahsettik ama bu Mars-Uranüs karşıtlıkları zaman zaman dönemsel olarak tabii ki E, haritalara baktığımızda, eski zamanlara baktığımızda mesela iki bin on üç senesinde de bir karşı karşıya gelmiş Kasım ve Aralık zamanlarında. O zamanları da referans alabilirsiniz kendi hayatınızda. Oralarda da böyle bir karşıtlık söz konusu olmuş ama tabii ki e, orada farklı, burada birazcık daha farklı. E, böyle ani gelişen e, elektriklenme diyelim biz buna. Bu bir elektrik çarpması gibi. Yani hiç tahmin etmezsiniz. Telefonla konuşuyorsunuzdur. Prizi, e, fişi prize, prize takacaksınızdır. Elektrik çarpar gibi hiç beklemezsiniz. Böyle beklenilmeyen, birden gelişen olayları çok anlatabilir. Tabii ki bu böyle nükleer saldırıları, kimyasal saldırıları da anlatabilen bir boyutu var. Savaşın bu haftaki gidişatının nereye gideceği ve nasıl bir e, büyük kaosa bir şeyleri tetikleyeceği önemli olabilir. Tabii ki Güneş de olduğu için aslında Güneş de yöneticiliği itibariyle biliyorsunuz aslan temasını anlatır. Aslanın yöneticiliğinde olan bir yerdir. Güneşi de Uranüs tetikleyeceği için kalple ilgili sorunları, dolaşım problemlerini, kalp hastalıklarını, kalp krizlerini de çok tetikleyebilir. Burada da çok dikkatli olmanızda özellikle fayda var. En ufak bulgu ve tespitleriniz varsa burayla alakalı tetikleyici konular yaşanırsa da lütfen dikkate alın. Stresli zamanlar, ani gelişen ameliyatlar, operasyonlara da çok açık bir zaman içerisinde olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Yani bu hafta, bu Akrep yeni ayı hakikaten belki de e, uzun süredir görmediğiniz, ihmal ettiğiniz şeyleri görebilme fırsatları sunacak. Eğer E, tabii ki zor bazı konuşmalar yapmak durumundaysanız bu hafta bir şeyleri bitirmek, tamamlamak zorundaysanız da bunlarla ilgili görüşmeler ve konuşmalar yaparken de çarşamba gününü tercih ederseniz güzel olabilir. Hani Merkür ve Venüs alt, altmışlığı var. Orada daha iyimser, daha iyicil, daha e, ticaretle uğraşıyorsanız, sosyal medya işleriyle uğraşıyorsanız daha pozitif e, sonuçlar alabilirsiniz. Bu çok önemli olacak. Ve tabii ki cumartesi günü Güneş ve Mars kavuşacak arkadaşlar. Biz buna sinodik döngü diyoruz. Yani Güneş ve Mars'ın kavuşması aslında yepyeni bir döngüyü başlatıyor. Hani Güneş ile Venüs kavuştuğunda diyoruz ya sekiz yıllık bir döngü başlıyor. Şimdi bu Güneşle Mars'ın kavuşması da aslında bizlerin hayatında bugüne kadar tepki veremediğimiz, bugüne kadar canımızın yandığı ve bizi üzen konularda kendimizi gösteremediğimiz her şeyde yeni bir ben yaratan döngü diyelim, öyle söyleyelim. O yeni döngünün adı aslında birazcık daha bu mücadele zamanı. Bir dakika, hatamı gördüm. Burada bana hata yapıldı. Burada bana yanlışlar yapıldı ve ben bir daha bu yanlışların noktasında olmayacağım dediğiniz bir döngü. Bu da cumartesi, yani bir sonraki haftayı kapsıyor ama yeni ay olacağı için de çok önemli olacak tabii ki.
E, kazanacak, iyiler kazanacak böyle bir dönem başlıyor. Sadece bu hafta bir takım e, işte böyle çok kalabalık yerlerde olmamaya, çok e, insanlarla haşır neşir olmamaya özen göstermenizde fayda var. Mümkün oldukça sakin kalmayı e, ve insanlara ters cümleler kurmamayı özellikle çaba sarf edin, olur mu? E, eşlerinize, partnerlerinize güzellikle her şeyi halledebilirsiniz arkadaşlar. Nezaketinizle her şeyi halledebilirsiniz. Nazik olamayacağınız ortamlarda da olmayı verin. Gelin bu işi böyle çözelim diyelim. Birazcık uzun tuttum akrep yeni ayı olduğu için. Ee, ama hadi gelin bakalım hem akrep yeni ayı hem de e, bu hafta genelinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar bir gözden geçirelim. Koç ve yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar. Bu hafta sizler için önemli bir hafta. Bir kere on üç Kasım bir yeni ay gerçekleşecek Akrep burcunda. Ödemeleriniz, parasal konularınız, finansal konularınız Koç ve yükselen burcu koç olanlar için çok önemli olabilir. Biraz daha on üç ve on dört Kasım'da finansal konularınız, faturalandırmalar, vergi sistemleriniz, devletle olan işleriniz böyle çok önemli olabilir. Bazı hukuksal konularınızı halletmek isteyebilirsiniz. Bunlar çok önemliyken on beş Kasım ve on altı Kasım zamanları olayları daha iyi çözebilirsiniz. Daha şanslı etkiler içerisinde olabilirsiniz. Ortaklı ilişkileriniz varsa ortaklıklarla olan ilişkilerinizde konuşmalar, e, beklentiler, talepler söz konusu olabilir. Bazı konularda karar vermeniz gereken e, ya da artık bir sonuca varmanız gereken e, durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. on yedi Kasım zamanı, on altı on yedi Kasım zamanları da belki sizinle bir görüşme yapılmak istenebilir, bir işle ilgili bir talep içerisinde olunabilir. Burada yapacağınız konularda yaralayıcı konuşmaktan korkuyor olabilirsiniz. Ama sonuç itibariyle siz de düşüncelerinizi çok açık bir şekilde konuşabilirsiniz. Ve bir insanı kırmaktan artık değil, çekinmeyin. Kimseyi de kırmayın, tüm nezaketinizle koruyun ama haklı olduğunuz alanları konuşmak sizi de şifalandıracaktır. Haklı olduğunuz alanları konuşma noktasında da adımlar atabilirsiniz. Ama şahsen çok büyük problemler var ve uzun süredir konuşmadığınız konular var ve bunları çözüme hiç götürmediyseniz bu haftayı seçmenizi çok tavsiye etmem. Ama seçilmiş bir haftaysa ve size karşı böyle bir teklif gelindiyse on altı Kasım, on beş Kasım zamanları daha fayda sağlayabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Pazartesi günü çok duygusal olabilirsiniz. Konuşmalarınıza, ifadelerinize çok dikkat edin. Lütfen trafikte herhangi bir şekilde telefonla hareket etmeyin. Herhangi başka bir şekilde adaptasyonunuzu ve dikkatinizi dağıtacak şeyler içerisinde olmamanızda fayda var diyoruz. Parasal ve finansal kazançlarınız da bu hafta oldukça güçlü bir şekilde artacak. Yeni işbirliklerine çekileceksiniz. Yeni kazançlar elde edebileceğiniz şanslı ve fırsatlı bir hafta diyoruz.
Aşk ilişkileri ya da duygusal konularla ilgili zorluklar yaşıyorsanız da onların da iyileşeceği bir dönem yaklaşıyor. iki bin yirmi dört daha iyileştirici olacak. iki bin yirmi dörtte bunları detaylı konuşacağız ama lütfen daha sakin ve makul olmayı bu hafta seçin diyoruz. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sizler için de çok önemli bir hafta. Bir kere yedinci eviniz, evlilik evinizde bir kaotik dediğimiz, krizler getirebilecek dediğimiz bir yeni ay olacak. Bu demek değil ki size büyük krizler getirecek ya da büyük sorunlar yaşayacaksınız anlamı taşımıyor ama herhangi bir konuda kavgaya çekilme, herhangi bir konuda bir noktada maruz bırakılma gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlara dikkat edin, olur mu? Yani bir şey, bir konuda bir olaya çekilmemeye dikkat edin. Daha sabırlı olun, daha dikkatli olun. Stresli olabilirsiniz. Bu stresi yönetirken ya da bir şeyleri bitirmek istiyorsanız çok ani, çok çarpıcı bir gerçeği öğrenip bitirmek istiyor olabilirsiniz. Burada daha şifacı olmaya çalışın. Çarşambadan sonra daha rahatlayacaksınız. Çarşamba, perşembe sizin için bir tık daha olsun rahat, organize hareket edebileceğiniz, planlı hareket edebileceğiniz, finansal konularınızda iyileşme gösterebileceğiniz şanslı bir zaman. Cuma günü de öyle, bereketli bir zaman. Cumartesi günü Güneş-Mars kavuşumu kesinleşecek. Bu da sizi gerçekten tetikleyici, hareketlendirici, biraz intikam almaya yönelik, belki biraz e, mesleğinizle alakalı ya da ikili ilişkileriniz, evliliğinizle alakalı konularda sizi daha böyle mücadeleci bir e, yöne sevk edebilir. Çok fazla e, sosyal konular ya da toplumsal konular vurgu kazanabilir. Burada nasıl durduğunuz, nasıl konuştuğunuz, nasıl ifade ettiğiniz çok önemli. Yani mümkün oldukça işbirliği içerisinde olup uzlaşmacı olmak, düzgün hareket etmek çok değerli olacak. Lütfen sakin kalın, sakin ilerleyin. Evet sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sizler için de en önemli günlerden bir tanesi tabii ki ne zaman oluyor? Perşembe ve Cuma günü oluyor. Perşembe, Cuma hayatınızla ilgili çok önemli haberler alabilirsiniz. Yeni planlamalar, yeni, yeni iş teklifleri, yeni konular hayatınıza gelecek. İş hayatınızda uzun zamandır yarım kalan işler varsa ya da sizi zorlayan konular varsa bunlarla ilgili sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Yöneticilerinizin değişmesi, bulunduğunuz ortamın değişmesi, departman değişikliği gibi konular gündeminize gelebilir. Ekonomik açıdan bazı büyük değişimlere hazır olmanızda fayda var. Ama yeni bir şeye başlıyorsunuz. Aşk hayatınız, ilişkilerinizle de ilgili bazı şok edici olaylar öğrenebilirsiniz. Tabii bu durum biraz sizi yorsa da, yıpratsa da biraz da olsa yeniliklere sizi cesaretlendirecek. Yani şu an çok yenilikçi belki davranamıyor olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili haft- bu hafta konulara dikkat edin. İnişli çıkışlı konular. Özellikle pazartesi, salı çocuğunuzun sağlığı, sizin sağlığınız, bağışıklık sisteminiz düşebilir. Lütfen biraz dikkat edin. Günlük hayatınızda bir takım değişiklikler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Aşk hayatınız, kariyer hayatınız daha hareketli olacak ama sağlık daha önemli olacak diyoruz. Şimdiden güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, bu hafta sizler için çok stratejik olmanız gereken, Planlı olmanız gereken, net kararlar vermeniz gereken, yeni adımlar atmanız gereken bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu yeni ay çok işinize yarayacak. Özel hayatınızla belki de sosyal hayatınız arasında gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Ee, belki eşiniz sorumlulukları çok fazla sizle paylaşmak istiyor. Belki ev arkadaşınız sorumlulukları almanızı istiyor. Belki aileniz sorumluluk almanızı istiyor ama siz de bir o kadar kendinizi bunlardan artık tecrit etmek, uzaklaştırmak istiyorsunuz. Çünkü çok yoruldunuz. Çünkü çok fazla elinizden geldikçe bunun için çaba gösterdiniz, gayret gösterdiniz. Ee, belki cuma günü seyahat edebilirsiniz. Ee, çok sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Yeni planlar yapabilirsiniz. Hafta sonu harcamalarınıza, parasal, finansal konulara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Çok ani ödemeler, gelir gider tablonuzda değişiklikler söz konusu olabilir. Birazcık daha bu yeni ay ile birlikte ona dikkat edebilirsiniz. Daha iyimser, daha iyicil, daha etkili, daha güzel noktalarda adımlar atabilirsiniz. Yeni bir döneme, yeni bir döngüye başlayacaksınız. Aşk hayatınız, duygusal dünyanız, çocuklarla ilgili olan konular daha şanslı adımlar içerisinde olacak. Ama kendinizi çok depresif, çok mutsuz, ne yapacağını bilemeyen bir yönde ilerletiyorsanız bu hafta ekstra zorlanacağınız, artık karar vermeniz gerekecek durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Perşembe, Cuma günü yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Ve bu iş teklifini mutlaka kabul edin. Bu iş teklifi sizi zirveye taşıyacak, güzel noktalara götürecek bir iş teklifi olabilir diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, bu yeni ayda bazı işlerinizin değiştiğini göreceksiniz. Yani diyelim ki size geçen hafta söz verilmişti. Şimdi o söz verildi ama şimdi ne yapıyorsunuz? Bu hafta e, belki de e, verilen sözün tutulmadığını görüyorsunuz. O yüzden e, bir şeyler böyle erteleniyorsa, değişiyorsa bunun içinde bir hayır arayın. Bu sizi zorlayan yeni bir yola götürecek. Yeni bir yola gideceksiniz. Bu kötü bir noktada olmayacak. Aile ilişkilerinize biraz dikkat edin. Anneyle babayla sertleşmemeye, tersleşmemeye, kardeşlerle gerilmemeye dikkat edin. Bu hafta özellikle salı ve cuma arasında tanışacağınız insanlar hayatınıza renk katacak ve sizlere önemli destekler verecek insanlar olabilir. Yeni bir başlangıca gidiyorsunuz ama bu hafta çok öfkelenebilirsiniz. Hiç beklemiyor olabilirsiniz. Siz de çok öfkeli davranabilirsiniz. Kazalara, kırıklara, çıkıklara ayrıca dikkat edin. Lütfen bu hafta e, biraz daha dikkatli ve farkındalıklı olmaya özen gösterin. Çok öfkeli yaklaşmayın. Bunun asla ve asla size bir kazancı olmayacak. İş ortamınızda bazı değişimler olabilir. İş ortamınızdaki bu değişimlere de ayak uydurun. Bunlara öfkelenmeyin çünkü bu değişimler sizleri zirveye taşıyacak. Başak veya yükselen burcu Başak olanlar bu hafta iletişimle ilgili konular, medya, ticaret, sosyal mecralar, web siteniz, belki bunlarla ilgili konular böyle gündeminize gelebilir. Kendinizi anlattığınız, sahneye çıktığınız noktada kendinizi tanıtacağınız, kendinize yeni bir alan ve mecra oluşturuyorsunuz. Para ile ilgili yeni kazançlar elde edebilirsiniz. Kazançlarınız bu hafta artıyor. Sadece bu hafta tartışmamaya lütfen dikkat edin. Özellikle çarşamba günü biraz işler gerilebilir. Uzun zamandır haber beklediğiniz, haber alamadığınız konularda üçüncü kişilerin araya girip sizi rahatsız ettiğini ya da bu bir işin sizden alındığını ya da bir konunun e, onun yüzünden olmadığını falan görür ya da duyarsanız hemen tepki vermeyin. Hani hemen acele kararlar içerisinde olmayın. Yurt dışı ile ilgili planlarınız varsa belki biraz bunları ertelemek isteyebilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu hafta daha stratejik, daha pratik olursanız kazançlı çıkacaksınız. Tanınma, ün ya da yaptığınız işlerde övgüler alabileceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. Kazançlarınızı da bu hafta arttırıyorsunuz diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, bu hafta parasal ve finansal konulara dikkat edin. Burada alışveriş ya da yeni bir iş kuruyorsunuzdur. Yeni bir adım atacaksınızdır. Yeni kurduğunuz işte de bu hafta bir sözleşme yapmanız gerekiyordur. Mümkün oldukça sözleşmelerinizi yapın. Çok dikkatli dengeleri kurun. E, vaatlere çok inanmayın özellikle. E, işle ilgili konularda cuma günü daha destekli olacak. Perşembe ya da cumayı kullanabilirsiniz. E, eğer e, belki e, çarşamba günü sağlıkla ilgili konularınız varsa, operasyonlar, e, güzellikle alakalı konular ya da sağlıkla ilgili konular söz konusu olabilir. Ameliyat gibi konular olabilir. Çarşamba bunun için belki de salı günü çok uygun, çok iyi olabilir sizler için. Ee, önemli anlaşmalar yapacaksınız. Burayla ilgili konularda daha sakin kalmayı, kendi hayatınızdaki rutinleri düzeltmeye özen gösterin diyoruz. Ee, önemli iş ve projelerin kazançlarını bu hafta elde edeceksiniz. O zaman gelelim bakalım akrep veya yükselen burcu akrep olanlara. Sizler için biraz böyle yorgun, patlamaya hazır bir bomba gibi hissettirebilir bu yeni ay. Çünkü Mars da burada olduğu için Mars biraz böyle enerjinizi aşağıya çekebilir. Çok dinamik, enerjik olmak istiyorsunuz. Bir içiniz kıpır kıpır ama nereye varacağını bilmiyorsunuz sanki. Kendinize güvenecek birini arıyorsunuz belki. Güvenecek bir dal diyelim biz <laughs> buna. Ticari işler yapıyorsanız önemli adımlar atabilirsiniz bu hafta. Ee, iki, son iki üç haftadır sizi yoran, herkesin size karşı çok öfkeli olduğunu düşündüğünüz, herkesin sizden sanki uzaklaşıyormuş ya da siz uzaklaşıyormuşsunuz onlardan gibi duygular içerisine girebilirsiniz. Ama hiç panik olmayın, sakin kalın. E, ilişkinizde huzur olmayabilir e, ama sonuç itibariyle bunları da yeniden keşfedeceğiniz, kendinize yeni de bir düzen kurmak zorunda olacağınız bir Uranüs var karşınızda duruyor.
Çok radikal kararlar vereceksiniz ama tabii ki eskisi kadar güçlü kararlar veremiyor olabilirsiniz. Bağlılıklarınız olabilir, ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ama biraz uzaklaşmak iyi gelecek. Mümkün oldukça uzaklaşın ve artık yanılmadığınızı, yani o fikri birinin üstünde düzeltmekten vazgeçmeniz gerektiğini görün. Ee, karşınızdaki insan e, yedisinde neyse yetmişinde de o. Bazı şeyler değişmeyecek. Olaylara bu açıdan bakarsanız daha faydalı olacak sizlere. Bir şeyleri değiştirmek ya da bir insanı değiştirmek için çaba sarf etmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Hiç kimse değişmeyecek. Belki o öfke, o saldırganlık belki de sizin içinizde artık dayanamayıp da sunduğunuz bir şey. Bir öfke patlaması var bu hafta. Ee, hani bunu diyorum diye de kendinizi strese sokmayın ama oluşabilecek olaylara karşı e, çok açık, çok maruz kalabilirsiniz. Mümkün oldukça sakin kalmayı seçin diyoruz. Ee, bazı kaosları ve krizleri fırsata çevirmek de elinizde olabilir. O yüzden mantıklı hareket edin. Olaylar başımıza gelir ama olaylara nasıl tepki verdiğimiz bizim eserimizdir. Evet sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, geldik sizlere. Sizler için de çok kadersel, çok önemli bir zaman dilimi. Yani bu yeni ay hayatınızı yeniden şekillendirecek fırsatlar size sunuyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Farkında olun lütfen. İş ortamınızdaki şartlar değişiyor. Yükleri çok fazla alıyor olabilirsiniz üstünüzde. Çünkü e, bu sorumluluğu sizin kadar düşünen insanlar yok belki çevrenizde. Siz de tabii ki doğal olarak üstünüze fazlasıyla alıyorsunuz ama açık olun. Kartlarınızı açık oynayın. İlişkilerinizi kuvvetlendirecek bu durum size. Çarşamba günü çok güzel sonuçlar alacaksınız. Çarşamba ve perşembe günü hayatınızla ilgili en güzel sonuçlar alacağınız günlerden bir haber olabilir. Yani bu bir haber bekliyorsunuzdur, onu alacaksınızdır. Çarşamba, perşembe çok güzel. Yeni bir konuda harekete geçeceksiniz. Şanslı bir dönemdesiniz. Bu şansı iyi değerlendirin. Pazartesi, salı biraz gergin olabilir. E, bu gerginliği doğru yönetmenizde fayda var. İşleri daha iyi analiz etmeniz, duygusal dünyanızı daha iyi yönetmeniz için sanırım bu hafta gelecek haberler de oldukça önemli olacak sizler için. Sağlığınıza biraz daha dikkat edin. Bağışıklık sisteminiz düşük olabilir. Beslenmenize, gıdanıza, yediğinize, içtiğinize birazcık daha dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisindesiniz. Arka planda dönen, iş ortamında belki ayrılmak isteyen, işini değiştirmek isteyen insanlar, çalışma arkadaşlarınız, çalışma ortamlarınızda insanlar olabilir. Bunları da çok fazla böyle abartmamanızı tavsiye ediyoruz. Daha dikkatli hareket içerisinde olun. Daha şanslı olacaksınız diyoruz. Şimdiden güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, bu hafta özellikle özel hayatınızda güzel hareketlilikler söz konusu olacak. Biraz kendinizi daha duygusal, daha böyle riskli konular içerisinde hissediyor olabilirsiniz. Aile sorumluluklarınız, aileyle ilgili konularınız gündeminizde olabilir. Parasal konularda rahatlayacağınız, ekonomik koşullarınızın daha iyileşeceği bir durum olabilir. Belki perşembe ya da çarşamba günü iş hayatınızla ilgili önemli bir sözleşme, bir anlaşma yapabilir ya da parasal anlamda E, güzel bir e, teklif alabilirsiniz. Çalıştığınız yerden de alabilirsiniz bunu. E, çarşamba ya da perşembe günleri çok güzel ve değerli görünüyor. Bunu iyi bir şekilde değerlendirmenizde e, fayda var. Kendinizi daha iyi, daha şanslı ve daha mutlu hissedeceksiniz. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir kişi hayatınıza girebilir. E, ve bence kariyerle ilgili ya da yeni bir adım atacağınız, kazanç yapı, kazanç sisteminizi değiştireceğiniz bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Belki biriyle ortak olacaksınız. Geçmişe dair ortaklıklarınız var ve bunlarla ilgili sorunlar yaşıyorsanız da bu sorunları da ortadan kaldırabileceğiniz, artık yavaş yavaş bir sona geldiğinizi tamamlayabileceğiniz bazı konular söz konusu olabilir diyoruz. Umarım güzel bir hafta olur. Güzel, keyifli geçirirsiniz. Güzel haftalar o zaman. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, kariyeriniz çok önemli görünüyor. Bu hafta özellikle ikili ilişkilerde yöneticinizle, patronunuzla yapacağınız konuşmalar çok önemli olacak. Biraz daha kendinizi dingin, daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz. E, hafta sonu daha önemli olacak çünkü e, orada Güneş ve Mars kavuşacak. Cumartesi günü on sekiz Kasım civarında. Gerginliklerden uzak durmanızda fayda var. Özellikle cumartesi günü Güneş ve Mars'ın kavuşumu sizi daha gergin, daha yorgun, birazcık ortaya atabilir. Kariyer hayatınızı birazcık daha önemsemeniz belki gerekiyordur ya da orada artık son bazı konuşmalar yapmanız gerekiyordur. E, parasal ve finansal konularda bazı yatırımlarınız varsa bunlar da bu hafta gündeme gelebilir. Salı ve Perşembe günü e, aşk hayatınızla ilgili ya da eski bir ilişkiyle ilgili bir konu gündeminize gelebilir ya da uzun zamandır beklediğiniz bir haber varsa bundan haber alabilirsiniz. Burayla ilgili bazı konular, karşılaşmalar gündeminize bu hafta gelebilir. İş hayatınızda bir iş ortağınızdan ya da bir çalışma arkadaşınızdan alacağınız fayda ve yarar da sizi bu hafta çok mutlu edecek. Eşyalarınızı ve şifrelerinizi kaybetmemeye, kandırılmamaya, dolandırılmamaya, bir şeyleri bir yerlerde unutmamaya özellikle dikkat edin. Bu hafta çok düzenli olmanızda fayda var diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar sizler için çok şanslı bir hafta. Bu yeni ay sizin işinize çok iş, çok yarayacak. Çünkü bu yeni ay ile birlikte yurt dışı işleriniz açılıyor. E, ticari işler yapıyorsanız, yeni bir şirket kuruyorsunuz, yeni bir adım atıyorsunuz. Çok önem kazanacak. Para ile ilgili konularda daha şanslı hissedeceksiniz kendinizi. Perşembe ve çarşamba günleri de çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Kazançlarınızın artabilme fırsatlarını görebilirsiniz. Ee, sadece e, cuma ve cumartesi gününe biraz daha dikkat edin. Cumartesi günü yapacağınız görüşmeler, e, belki seyahate çıkacaksınız, belki yurt dışına gidiyorsunuz, belki de bir arkadaşınızla ufak bir seyahat içerisinde olacaksınız. Bu sizi çok iyi hissettirecek. Aşk hayatınızla ilgili de bazı konularda e, belki düzelmeler olduğunu görebilirsiniz duygusal dünyanızda. Pazartesi günü daha sakin, daha dinlenerek geçirmenizi e, tavsiye ediyorum. Biraz da hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu Cuma'dan, cumartesinden dinlenmek, belki seyahate gitmek gibi konular daha şanslı etkiler size getirebilir, daha bereketli olabilir. Pazartesini, yani bu yeni ay gününü birazcık daha dinlenme üzerine kurmanızda fayda var. Ama cuma günü, cumartesi günü de seyahat planları yapmak sizlere çok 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 iyi hissettirebilir kendinizi. İnşallah şanslı bir hafta olur.
Aşk ve ilişkilerden yana da gergin bazı etkiler içerisindeyseniz ya da böyle biraz gergin konuşmalar yapacaksanız, bitiş gibi, sonlandırma gibi konularınız varsa da salı günü biraz daha belki bunları yapmak isteyebilirsiniz. Salı günü yapabilirsiniz. Ee, belki de perşembe gününü değerlendirebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var efendim. Güzel, keyifli, şanslı bir hafta diliyorum herkese.